Tamam. Şimdi biz ürünleri okutuyoruz. Sonra bu ürünleri bitirmek için F1 ile nakit bitirebiliyoruz. Fişimiz çıktı. Tekrar okutuyoruz. F2 ile kredi kartıyla satıyoruz. Tekrar okutuyoruz. Çoklu ödemeyle de buradan diyebiliriz. 5 lira nakit, geri kalanı da kredi kartı. Kredi kartının taksitini seçtik. Bitti. Genel olarak kullanım bu. Ancak buradaki müşterimizin istediği şey şu. Ben müşterinin hediye kartı vermek istiyorum. Hediye kartı vermek istiyorum dediğindeki şey şu. Kartı seçtim. Buna 1000 lira eklemek istiyorum. 1000 lirayı ekliyorum. Tahsilat dedim ve nakit dedim ve tamam dedim. Şimdi istersen makbuzumu basacak. Makbuzu bu bastığında da altında ne kadar artı borç alacağı olduğunu gösterecek. Yazdırı seçmemişizdir. Şimdi bu kartı okuttuğumda artık bunun rakamını burada görebiliyorum. Ürünü okutuyorum. Ve bitirdiğimde kartından eğer işlem yapacaksam cari diyorum. Kalan bakiyesini burada yazıyor. Diyor ki senin 1000 lira alacağın vardı. Şimdi 952 lira bu karttan var. Bu nedenle parça parça tüketebilir. Bir de değişim kartı ekleyelim. Değişim kartını kullanmak istiyorsa da şurada geldim. Değişim kartının özelliği de şu. Kartta fiyat yazmayacak. Değişim kartını devreye aldım. Yazıcım doğruysa kaydettim. Çıktım. Bir dahaki sefere müşteri geldi. Dedik ya ben şu ürünleri istiyorum. Ürünler geldi ekrana ama bitirdim. Nakit bitirdim. Ama bunun değişim kartını istiyorum. Değişim kartı yazıcıdan çıkmadı. Bakalım neden çıkmamış. Hemen ayarlara geldim. Geldim, değişim kartını bir daha seçiyorum. Değişim kartının üstüne geldim.
Bağlantı noktasını kaybetmemiş.
Bağlantı nokta. Evet, yazıcılara geliyorum. Buradan değişim kartını seçtim. Ne görünüyor bakalım, böyle bir yazıcı mı yok bizde? Yazıcı var, tamam.
Fiş neyse direkt onu kopyala yapıştırıyor.
Fişteki mi? Bakalım. Fiştekine bakalım. Fiş.
IP'dir büyük ihtimal doğrudan.
IP'dir, evet. Şey sökmüşüz. Yazıcının USB kablosu sökük olduğu için şimdi buraya geliyorum. Diyorum ki değişimde de bunu olsun. Sadece bu ayarı yapıyorum. Windows'a tanımlı olmasa bile olur. Kaydettim. Şimdi bir dahaki sefere değişim kartını da basalım. Deminki yaptığımız alışverişini de yapabiliriz. Deminki alışverişin değişim kartının farkı şu. Fiş dedim. Artık ürünlerin üstünde değişim kartını bastığımızda fiyat basmayacak. Fişten farkı bu. Değişime bastım. Fiyat ürünün barkodunu basıyor. Değişim kartı olduğunu gösteriyor. Bir daha biri gelip bu değişim kartını kullanmak istediğinde kişinin ürünleri belli. Bu ürünleri değiştirebilir.